<laughs> Şunu alın. Getir gibi kaldırdı.
<laughs> Abi şu adam kolu bacağı ayrılmış.
<laughs> Allah size şimdi beni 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 yıkmayın ya.
Düştüm düştüm yere düştüm.
Selamünaleyküm. <laughs> Evet.
Beni bırakın.
Cansın kardeşim benim, sağ ol.
Şu yerde yatan ilerisi de alın ya.
Siz nereye gidiyorsunuz? Hala malzeme bulunmadı mı?
Yok, bulunmadı daha.
Hmm.
Kim geldi kim gitti? Ekran gelmiş.
Nereye gideceğiz?
Hey be.
Yan görevi.
As.
Hadi bakayım.
Öldü lan. Hayır.
Nasıl?
<laughs> Öldüm.
Çarptın değil mi?
Hmm. A T V.